Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere saha kabineti seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Bizim bugün yaşadığımız sorun ölçüleriyle ilgili. Biz sahada iki noktada kırk beşe kırk beş kabinet kullanmıştık. No, bunu ilk aldığımız kabinetlerden. Normalde standart olarak altmışa altmış kabinet kullanmaya çalışıyoruz saha kabinetlerinde. Ee, altmış dediğimiz olay derinlik, diğer olay da yüksekliği var. Kabinet seçerken en önemli şeylerden bir tanesi derinlik. Şimdi biz almış olduğumuz kabinet Lande marka kırk beş santim derinliği olan bir kabinet. Yüksekliği de yedi U. Yüksekliği sizin içinize koyacağınız, içine koyacağınız malzemelerle alakalı. Eğer içine U P S koyacaksanız, e, grup priz koyacaksanız, fiber, kaç tane fiber patch panel kullanacaksınız, kaç tane switch kullanacaksınız, bununla alakalı. Bize yedi U yeterliydi. Zamanında bunun içinde küçük switchlerimiz vardı. İçinde bu şekilde uzun poe switch kullanmayacağız diye kırk beşe kırk beş tercih etmiştik, fiyatı uygun diye. Tabii bu tarz yatırımları yaparken saha kabinetlerinde içine küçük switch koysanız bile büyük kabinet ya-, yatırım yapmakta fayda var. Neden? Şimdi biz bu noktada normalde anten vardı. Bakın şöyle uzun bir direk. Üzerine anten koyduk. Ee, yaklaşık beş yüz metre ileriden internet alıyor. Büyük bir saha yani burası, e, şöyle düşünün. Ee, yüz dönümlük bir arazi, yani dört yüze üç yüzlük dikdörtgen ya da dört yüze dört yüzlük bir arazi gibi düşünebilirsiniz. Büyük bir arazi. Ee, yani tam ölçülerini aklımda değil ama internet alacağımız nokta da yani merkezimizde üç yüz metre ötedeydi. Biz de fiber yatırım yapmayalım diye anten çektik. Yaklaşık burası böyle dört beş sene çalıştı. Yukarıdan anten kablosu indi. Buraya küçük bir poe switch'imiz vardı. Cat altı ile çalışan. Kablo ona girdi. Minik switch bunun içinde çalışıyordu. Şu fiber patch panelimiz yoktu. Bu switch'imiz yoktu. Şimdi bu noktalara daha iyi internet verebilmek için, kamera sayımızı da artırabilmek için, e, normalde burada çalışan dört tane kamera vardı. Şimdi kamera sayısı yaklaşık on altıya çıkacak. O yüzden switch'i büyütmemiz gerekti. Switch'i almışken po'yu alalım dedik. Çekmişken anten verimli olmuyor. E, sinyal kesintileri oluyor diye an-, fiber çekelim dedik. Fiber kablomuzu kendimiz çektik. Sonlandırmayı da yaptırdık. E, fakat şöyle bir durum oldu. Fiber patch panel sığdı sorunsuz bir şekilde. Poe switch'lerin boyutu normal switch'lere göre daha uzun. Yaklaşık, şimdi arkadaşımız yardımcı oldu. Poe switch'imin boyu yaklaşık, hani hiçbir şey takmasanız bile otuz altı santime geliyor. Ucuna bir şeyler de taktığınız zaman kırk santime falan gelir. Bizim kabinetimizin ölçüsünü ölçelim. Kapak kapandığı zaman kırk beş santimlik bir ölçüsü var yaklaşık. Şöyle hani kırk ikiye falan geliyor. Yani ucu ucuna kurtarıyor. Burada fiber patch kabloyu da taktığımız zaman sollanmıyor. Arkasındaki güç kabloları sıkışıyor.
Ee, switch'imizi de koyamadık. yedi U'luk bir kabinet olduğu için. O yüzden saha kabinetlerinde derinlik çok önemli. Yani içine siz e, projeyi yaparken küçük switch koyabilirsiniz. E, veyahut da fiber sonlandırması yapma, yapmazsınız. Bu şekilde büyük uzun poe switch'iniz yoksa bile yine altmışlık derinliği şu an bir daha ölçelim istersen. E, derinliğimizi gösterelim hemen. kırk beş santim derinliği var. Şöyle bakın. Hatta kırk üçe falan geliyor dayadığımız zaman. Derinliği de altmış seçebilirsiniz. Yüksekliği de biz mesela yedi U seçmiştik. yedi U da kırk beş santime falan denk geliyor. on iki U veya dokuz U altmışa denk geliyor. Tam emin değilim ama onunla ürün geldiğinde incelemesini yaparız. Saha kabineti seçerken yani bunlara dikkat edin. Çift cidarlı olmasına dikkat edin. Bir de marka kabinet kullanabilirsiniz. Biz Lande kullandık. Daha iyi oluyor. Sahada deniz kenarı olduğu için bakın oksitlenme oluyor ve küflenme oluyor. Bunun için galvanize kabinetler varmış. Onları araştırabilirsiniz. Ee, tabii kabinetin önemli olan çift cidarlı olması. Bir de kablo girişlerinde bakın şöyle. Burada e, buraları silikonla veya bu şekilde kullanılan rekorlarla kapatabilirsiniz. Yoksa kabinetin içine toz girer. Biz kabinetleri temizlediğimiz halde yine içinde tozlar var. Hani ne kadar temizlesek de bakın görmüş olduğunuz gibi toz içine giriyor. Tozun tek girebildiği yer şu alt kısımlardır. Yoksa yandan şu havalandırmadan falan girmiyor. Çünkü girse bile çok az girer. Yani girebilir, tam emin değilim ama e, çift cidar kabinetlere ısı ve toz olayına biraz daha korunaklı oluyor. Yani saha kabinetlerini bu şekilde kabinet kullanmanızı öneririz. altmış altmış olması da faydalı olur. Mesela bu da galvaniz bir kabinet. altı yüze altı yüz yirmi dört uyumuş bu. Yani bu tarz kabinetler. Galvaniz de varmış. Farklı fiyatlar var üründe. Yani kabinetlerde bunlar. Artık e, kabineti herhangi bir firmadan alabilirsiniz. Ya yedi bin lira bir maliyeti varmış. yedi U. Bu kırk beşlik pardon. Bizim bakacağımız şu derinlik şey olmayacak işte. E, dört yüz elli milimetre olmayacak. Derinliğin altı yüz olması lazım. Ha bakın altı yüzde fiyat bin lira artıyor. dokuz U altı yüz. on iki U'ya tıklayalım bakalım. on bin beş yüz liraymış. Kaça kaç geliyor? dokuz U muhtemelen altı yüz altı yüz. Şurada da özellikleri yazıyor. altı yüze altı yüz gelen, yani altmış santim altmış santim gelen on iki U'ymuş. Yani şöyle odaklayabilsem göstereceğim de hani. Şu kabinet. Farklı markalar var. Bu markada kullandığımız bir marka, sorun yaşamadık.
Kabinet market nokta com'dan almıştık. Ürün reklamı da yapmıyoruz bu arada da. Sadece ürünü göstermek istedim. O yüzden videosunu çektim. Şimdi bir yöntem daha var. Şu kapağın önündeki bir parça var. Bunu söküp sığıyor mu diye test edeceğiz. Yani bakın çok büyük sıkıntı oluyor. Yani burada doksan derece power kablo var. Bundan kullandık. Arkaya sığsın diye. Çünkü gitmiyor. Hani vida tutmadığı için burayı klipslemek zorunda kaldık. Yani başlangıçta e, yatırımdan kaçmayın. Vereceğiniz iki bin lira, hatta bin beş yüz iki bin lirayla e, daha uzun kabinet almanız iyi olur. Yani sahada birçok kabinetimiz var. Bu zamana kadar aldıklarımızın neredeyse tamamı altmış altmışta altmış derinliği olan on iki U aldık. Hani yedi U'luk da yeterli olacak, yeterli olabilir kabinet alırken ama ileri dönük almanın şöyle avantajı olur. Yarın bugün içine bir tane daha fiber patch panel gelebilir. Atlama noktası olarak kullanılabilir. Ee, bir tane daha switch gelebilir. U P S gelebilir. Sahada farklı bir sistem kullanıyorsunuzdur. İçine bilgisayar koymak zorunda bile kalabilirsiniz. Ee, yani bu tarz şeyler olabiliyor. O yüzden almışken kabineti on iki U, derinliğini de altmış U almakta fayda var. Saha kabineti sistemleri bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.